Bakın bakın Derin ne yapıyor arkadaşlar. Kinetik kum oynuyor saatlerdir. Bıkmıyor bunlarla oynamaktan. Çok rahatlatıcı bir etkisi varmış. Sizce de öyle mi? Baksanıza. Ne kadar mutlu oynuyor. Gidelim mi yanına arkadaşlar, ister misiniz? Hadi Derin'in yanına gidelim. Derin!
Efendim anne.
Kızım bıkmadın mı kinetik kumlarla oynamaktan?
Hayır, çok eğlenceli anne. Bak tam da çiğ köfte yapmıştım.
Hay Allah, ben kaç saattir oynuyorsun bıkmışsındır diye düşünmüştüm.
Ya hiç bıkmadım.
Rahatlatıcı bir etkisi mi varmış onların?
Evet, çok rahatlatıcı. Denemek ister misin?
<gasps> Derin. Halıda ne görüyorum böyle?
Ne görüyorsun? Ben bakmayayım.
<laughs> Derin ne görüyorum halıda?
Hiçbir şey. <laughs> Halıda halı görüyorsun.
Derin sence ne görüyorum halıda?
Ben ileri görüşlü olduğum için beş kardeş görüyorum.
Ben de kinetik kum görüyorum Derin.
Yok yok ya. O ne demek sadece?
Şu elinde oynadığın rahatlatıcı madde var ya.
Bu hiçbir şey ya. Bu bir şey değil.
Derin, bu halının hali ne olacak kızım?
Hiçbir şey. Ya böyle kalsın, bir şey olmaz.
Derin ne olacak? Ne olacak bu halı?
Ben beş kardeşimi de hemen şöyle kaldırayım da. Şuradan hemen süpürgeyi getireyim.
Oo Derin Hanım, bir çözüm bulmuşsun kendine. Beş kardeş tatlısı yemez misin? Sevmez misin?
Severim.
He?
Ama dayaklı olanı sevmem sadece. 5 tulumba, 5 baklava, 5 muhallebi severim ama 5 kardeş sevmem.
Hemen bir çözüm üretmişsin bakıyorum.
Evet.
Hadi görelim çözümünü.
Erilip doğradım zaten. Ay, bitirdim sonunda. Şimdi hemen bunu götüreyim odama. Gel benimle. Görüşürüz.